Merhabalar, bugün sipariş üzerine ahşap şövalye yapımı için yine bir aradayız. Her işimde kullandığım gibi bu projemde de önceliğim tabii ki hurda ve eski ahşapları kullanıp onlara can vermek. Standart ölçülerde olan yüz yetmiş santimetre boyutunda yetişkin için kullanılacak olan şövalye yapımında iki adet yüz otuz santimetre, bir adet yüz yirmi santimetre olarak çıtaları kesmeye başlıyoruz. üç adet ölçülü çıta kesiminin ardından önce altmış daha sonra yüz yirmi kum zımpara ile yüzeyleri temizliyoruz. bir adet elli santimetre, bir adet otuz santimetre olacak şekilde iki adet çıta kesimini yapıp temizlik işleminin ardından yerlerine montajını yapıyoruz. Çıtaları açısı elli beş derece alt bölme yerden otuz santimetre, üst bölme yerden doksan santimetre olacak şekilde montajını yapıyoruz.
Arka dayama çıtası doksan santimetre olarak ayarlayıp temizliğini yapıyoruz. Arka dayamanın rahat kullanımı için küçük yaprak menteşe kullanmayı tercih ediyorum. Arka dayamanın frenleme sistemi için yine tercihim iki adet ahşap çıtayı içinden çöp şiş geçirerek güzel bir frenleme sistemi yapmak.
Frenleme sistemi için on sekiz santimetre olan çıtaları maksimum yetmiş derece açılacak şekilde ayarlıyorum. Tablonun rahat durabilmesi için alt kısma elli santimetre, üst kısma on iki santimetre genişliğinde çıtaları kesip şeklinde olacak şekilde vidalıyorum. Alt ve üst tablo koyma yerine merkezden genişliği beş santimetre olacak şekilde delik açıyorum. Ardından metrik sekiz cıvata ile arkasına önceden kestiğim çıtaları geçirip kelebek somunla bağlantılarını yapıyorum. Bu şekilde kelebek somun kullanmak ressam için çalışma yapacağı tablonun yüksekliğine göre aşağı ve yukarıya hareket ettirerek yüksekliği ayarlamasına yardımcı olacak. Ahşabın ruhunu canlandırmak adına vernik atarak canlılık katıyorum. Sizin de çok kolay yapabileceğiniz bu tür rehber videoları görmeye devam etmek için beğenip takip etmeyi unutmayın.